Philips Avent elektrikli ve pilli e, göğüs pompası. İlk önce alt tarafı çevirip açıyoruz. Ardından göğüs pompasını dağıtabilmemiz için üst kısmı sökmemiz gerekiyor. Üst kısmı sökebilmek için şu pil yuvalarından bakarak ışık yardımıyla şu ışık tutarak şu şekilde içlerine üst kısma ait gördüğünüz tırnakları bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tırnakları geriye doğru itmek suretiyle şuralardan uzun bir tornavida veya benzeri bir şeyle şu şekilde içeriye sokup iterek açacaksınız. altı tane tırnağı açtıktan sonra karşınıza şu şekilde dört tane küçük yuva çıkıyor, vida çıkıyor. Bu soketleri de söktükten sonra dört tane vidayı küçük Torx'la sökmeniz gerekiyor. Torx'la söktükten sonra bu şekilde direkt elinize geliyor. Bizim pompamız e, emiş yapmıyordu. Emiş yapmamasının sebebi de şuranın çıkık olmasıydı. Bunu yerine oturtturdum. Şu an düzgün bir şekilde çalışıyor. Tamam, kapat.